Hepinize selam kristallerim. Bugün sizlerle birlikte Cuma günü hediyemizi alacağız. Ben tamamıyla unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. O zaman hadi alalım. Şimdi geçin. Dur. Ben sana şu kıyafeti vereyim. Senin dolabında bu arada... Ay sesim gitti. Kardeşinin eşyaları ne iş var? Ne bileyim ben. Valla bana hiç soymayın. Ben bilmiyorum. Ya! Gıcık koydum. Arkadaşlar çok sıkıştım şu an. Yani ama hala da değil. Bir koyamıyorum ama hala da sıkıştım. Heh. Tamamdır. Koydum sonunda. Ben de şunu giyeyim hemen. Ya! Heh. Hangisini giyeceğim? Bunu. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, geldim. Özür dilerim arkadaşlar. Önemli değildi, hemen geldim. Çocuklar siz şurada bekleyin, ben de geliyorum. Ya da onu giymeyeceğim ya. Onun yerine şunu giyiyorum. Şu an. Ya da yok. Bu daha iyi. Hayır değil. Tamam arkadaşlar, ben de giydim. Şimdi aldık şunları. Burada bu arada neler varmış? Benim kameram şurada kaldı. Heh, tamam. Ay. Tamam gelin şöyle. Oy. Heh. Aa, ne oldu öyle? Tövbe tövbe, cin çarptı kızıma. Garip yüzü. Dur anne. He, he, he. Ben de. He. Durun. Aa. Aa. Hurra. Neyse arkadaşlar, çok biz beklemeden gidelim bence.
Evet, gidiyoruz şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neden dediğimi bilmiyorum. Woohoo! Burada kaç kişi var ya? Ay canım Rita, ben ne yapmışım Rita'ya? Dur gidin. Tamam. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Buyurun buraya, ben bakıyorum. <laughs> Neyse buyurun, ben size şöyle vereyim kartımı. Hadi gelin çocuklar, gidelim. Aldım bir tane. Bazen 2-3 tane gelebiliyor. Aa, çok garip. Ha, yeni güncelleme geldi ya, ona uygun böyle geri dönüşüm şey gelmiş. Fotoğrafını çekelim. Şöyle. Ben de göstereceğim size. Şöyle gülümseyelim çocuklar. Hemen cuma günü yerinin yanında şöyle. Heh. Dur ben böyle gülümseyeceğim. Tamam hadi. Hop. Çektim. Şöyle yapayım. Bunu da böyle yapayım. Tamam, bence yeter o kadar. Çektim. Evet. Bence güzel bir hediyeydi. Ben beğendim. Hem de evime hepimi alacağım. Bu arada ben baktım, o çöpler normalde bedava gelmiş. Ben yani hiç tahmin etmemiştim aslında. Neyse. Görüşürüz.